Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün özellikle bazı arkadaşlar merak edeceklerdir. Niye biz 10 cc formik asit verdik? Şimdi arkadaşlar hava sıcaklığı bugün 22-23 derece. Güneşle birlikte zaman zaman güneş etkisi gören kovanlar 28 dereceyi falan buluyor. Dolayısıyla ben 2 gün önce 5 cc formik asit vermiştim kovan dip tablasından. Bugün 10 cc kovan dip tablasından formik asit verdikten sonra da baktım. Hatta kovanı üstten formik asit verdikten sonra çerçeve üstünden baktım arı rahatsız oluyor mu diye. Arının herhangi bir rahatsız olur bir durumu yoktu. Yani verdiğimiz formik asitin buharlaşması yavaş. Her ne kadar biz hızlı buharlaşacağını tahmin etsek de buharlaşma yavaş olduğu için bizim vereceğimiz 5 cc, 10 cc hele de kovan dip tablasına vereceğimiz formik asit arıyı rahatsız etmiyor. Kovan önüne de çıkartmıyor. Kovan üstüne de aşırı bir çıkartma yok. Ana arıyı da rahatsız etmiyor. Yani yavru bakımını da etkilemiyor. Şey itibariyle, sıcaklık itibariyle yavaş buharlaştığı için. Şimdi neden bu dönemde Şubat ayının 23'ü 24'ü, neden bu dönemde Şubat ayının son haftası formik asit verme ihtiyacı hissediyoruz? Şimdi arıya sürekli formik asit ya da sürekli oksalik asit vermek hele de erken ilkbaharda bazı riskler içeriyor. Yani arıya varroa ile mücadele edeyim derken sürekli ilaç vermek de çok doğru bir şey değil. Ancak bizim vereceğimiz, sürekli verdiğimiz iklimsel etkiden dolayı, nemli ılıman iklim ve küresel iklim şartlarından dolayı yavru hiç kesilmediği için yavru sürekli verme ihtiyacı hissediyoruz ve bu yavru oldukça varroa'nın tepesine binebilmek için, yani varroa başını kaldırmasın diye formik asit kovan dip tablasından dahi olsa formik asit verme ihtiyacı hissediyoruz. Şimdi özellikle bunu bugün 10 cc vermemin sebebi Mart ayının 14'ü 15'ine doğru bir yağmur ihtimali var ve hava soğukluğu ihtimali var. Yani şöyle söyleyeyim, biz Mart ayının yağmurlu geçeceğini eğer tahmin edebiliyorsak Nisan ayına kadar 4 ile 12 gün arası yağmurların olacağını tahmin edebiliyorsak bizim Şubat ayında formik asiti ile verip formik asit ya da oksalik asit vaporizasyon uygulamasıyla birlikte varroa'nın başını ne kadar kırabilirsek o kadar bizim için faydalı oluyor. Burada dikkat edeceğimiz şey yavru da devam ettiği için Şubat ayında vereceğimiz formik asitle, yani güneşli, bugünkü gibi güneşli olan dönemde vereceğimiz formik asitle birlikte dikkat edeceğimiz şey içeride Pupadan çıkmış olan bir tur yavru atmış olan bir tur yavrudan çıkmış olan arıların olması gerektiği. Çünkü bunu şöyle söyleyeyim. İçeride eğer oldu ki kart arılar çok yaşlı olup çok aç olan ve kart olan arılar ölmesine yakın bir zaman kalmış olan arılar eğer piyasadan çekilirse, bizim verdiğimiz formik asitten etkilenirse ya da ömürleri biter de doğal olarak ölüm gerçekleşirse koloni neslini devam edebilmek için bir tur arı kalsın. Amaç bu. Bir tur yavru çıktıktan sonra, en az bir tur yavru çıktıktan sonra formik asiti vermemizin amacı o. İkincisi de arkadaşlar <clears throat> şu arıyı bu dönemde vereceğimiz formik asitin öncesinde aç bırakmamak gerekiyor. Tabiri caizse hobi arıcılığı yapan arıcının hele kış döneminde nemli ılıman iklim koşullarında arının üstünden keki, şurubu eksik etmemesi lazım. Yani inver şuruptan bahsediyorum gece soğukları oluyorsa. Ve gece soğukları oluyor. Hala bitmedi gece soğukları bizim dönemde, bizim bölgede. Dolayısıyla hobi arıcısı için keki, şurubu arının çerçeve üstünden indirmemek lazım. Şu anda Bursa'daki arkadaşlarla da konuşuyoruz. Yalova'da da bakıyoruz. Birçok arı ölümü var. Ve arı ölümlerinin, bölgemizdeki arı ölümlerinin sebepleri bariz belli. İşte nedir? İşte herkesin bildiği gibi varroa'dır ya da arıyı aç bırakmaktır vesaire. Ama varroa mücadelesi yapılmış ve arısı aç olmayan arılar da, özellikle zayıflar, arılar da dökülüyor. Şimdi diyor ki adam, örnek veriyorum ya diyor işte her sene 3 sene çerçeve, 3 çerçeveli arıyla kışa giriyordum, 3 çerçeveli çıkıyordum ya da işte ben 6 çerçeve arıyla kışa giriyordum, 2 çerçeve yavruluyla çıkıyordum, 3 çerçeve yavruluyla çıkıyordum, bakıyorum arım ölmüş, varroa mücadelesini yaptım. Arımın balı var, sağlı sollu duvar çerçevelerinde full bal var. Benim arım niye öldü? İşte arkadaşlar bu tür arı ölümlerinin temel sebebi baktığımız zaman arının gece soğuklarından ya da gece donlarından kaynaklı ilk önce arının orta çerçevelerinde yavrulu alanın üstündeki kemer balını tüketmesi, yani kemeri yetmemesi. Kemer balının tüketmesi, kemer balını tükettiği yere yavru atması ve yavru attıktan sonra mesela bizim işte karniyol olanda, yani ilk baktığımız işte tek tük kireç hastalığı gördüğümüz kovanda olduğu gibi ne yapmış? Kemerini bitirmiş. Arka tarafta balı duruyor ama ön taraftaki kısım arılar aç. Bu durumda ben ne yapmışım? Üstten ballı polenli kek vermişim. Yani yavrulu alanın tam üstüne denk gelecek şekilde ballı polenli keki var. Dolayısıyla ben açlık bakımından arıyı zaafa düşürmemişim. Hele de bu Ocak-Şubat döneminde. Arı nasıl olsa arının sağlı sollu ikişerden iki sağ iki sol dört çerçeve balı var. Arı bundan faydalanır zannıyla üstten besleme yapmıyorlar. Zaten arının içinde doğal olarak eğer arı genişlemişse, yani yukarıya doğru genişleyerek kemer balını bitirip oraya pupa kapatmışsa, Ve bu arının üstünde kek ya da şurup, yani buzdolabı poşetiyle sizin vereceğiniz invert şurup dahi eğer yoksa bu arı açlığa düşüyor. Çünkü bakıcı arılar uzak köşelere gidemiyor arkadaşlar. Bunlar yavru arı. Bunlar bakıcı arılar uzağa gidemedikleri için bakıcı arılar aç kalıyorlar ve bu aç kalmanın neticesinde <clears throat> içerideki düzen bozuluyor. Bu arı salkıma çekilse bile salkım yaptığı yerde arı aç olduğu için doğal olarak <clears throat> açlıktan dolayı kendini daha da ısıtamıyor. Ve ilk tetiklemesi, yani arı ölümüne doğru giden sebebin ilk tetiklenmesi yavru alanındaki stoğun açılmasıyla birlikte başlıyor. Yani biz ne diyoruz? İşte arı orta çerçevede yavrulu alanın üstünde kemerini açmış, arka tarafa doğru da bir açılma yapmış. Ha, arı uyandı diyoruz. Arı işte yumurtaya geçecek. Ana arı yumurtlayacak. Ama bu esnada arı aç kalmaması gerekiyor ki ana arı yumurtlayabilsin, artı yumurtlanan arılar bakılabilsin, beslenebilsin. Burada püf nokta ne? Üstten besleme arkadaşlar. Gerekirse eğer fazlalık varsa, sağlı sollu duvar çerçeveleri varsa fazladan, yani 3 çerçeve sağ, 3 çerçeve sol ya da 2 çerçeve sağ, 2 çerçeve sol full duvar çerçevesi varsa, ballı polenli ballı çerçevesi varsa, dolayısıyla ballı çerçeveleri bizim ne yapmamız lazım? Sağıp bu yavrulu alanın üstünden besleme yapmamız lazım ya da buna hiç gerek olmadan invert şurup vermemiz lazım ya da ballı polenli kek vermemiz lazım ki üstten, yani uzun salınımlı besleme olarak vermemiz lazım ki ortada yavrular açlık çekmesinler. Şimdi özellikle de bu kemer balını bitirenlerin diğer kovanlardan, kemer balını bitirmeyen kovanlardan daha fazla stok tükettiğini görüyoruz. Mesela benim bu deneme kovanlarındaki iki kovandan birinde 1,5 çerçeve, bir aynı dönemde verdiğim halde yaklaşık 1,5 ayda 1,5 ayda 1,5 kilo kek bitirmiş. Diğer kemer balını bitiren kovanda ise 1,5 ayda 3,5 kilo kek bitirmiş. Yani iki katından daha fazla bir stok tüketmiş. Bunun bir kısmını yavruya harcasa bile, ki yani yaptığı yavru itibariyle toplam 3 çerçeve yavru var ve 3 çerçeve itibariyle çok fazla bir stok tüketmeyeceğini biz tahmin ettiğimiz halde tahminlerden daha fazla stok tüketiyor. Tahminlerden daha fazla stok tüketmesinin birinci sebebi arıda nösema riski, nösema olma ihtimali ki her ne kadar nösema emaresi görmesem de arının karnının aç olduğunun emaresi. Yani ne yapıyor? Arı diyor ki ben yiyorum, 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 yiyorum ama doymuyorum diyor. Yani Neden? Ben diyor kendimi ısıtamıyorum. Özellikle de bizim septisemi hastalığında görüyoruz bu durumu. Arının kendisini ısıtamaması, bir de nösema hastalığına görüyoruz. Arının kendisini ısıtamaması. Septisemi hastalığı bir virüs hastalığı. Nösema hastalığı da bir bakteriyel bir hastalık. Yani nösema mikroplarından, nösema sporlarından arının aç kalması ve dışarıdan polen geldiği dönemde arının mide bağırsak sisteminin aç kalması neticesinde burayı nösema mikroplarının, nösema bakterilerinin ele geçirmesi durumu. Bir sindirim sorunu aynı zamanda. Ve şu şekilde yaptık. Formik asiti alttan verdik. Her ihtimale karşı eğer Mart ayı aşırı derecede bir yağmur yaparsa, 4-12 gün arası bir yağmur yaparsa ve biz varroa mücadelesi yapamazsak diye 10 cc olarak verdim. Ama işte ben varroa mücadelesini yaptım. Her şey dört dörtlük, 10 numara 5 yıldız, besleme sorunum da yok. Arının balı da var. Bir problemi de yok. Arı polen de çekiyor. Bu arıya Nisan ayının ilk haftasına kadar ya da Nisan ayı sıcakları gelene kadar, April 5 dediğimiz dönem gelene kadar varroa mücadelesi yapmasan da bu arı kendini idare eder, yürütür. Ama bizim için kritik olan eşik işte yağmurlu devam edecek mi, etmeyecek mi? Zaten eğer yağmurlu devam edecekse biz şu anda tam arı işte az buçuk bir güneş görmüşken kovana polen çekerken biz bu arıya aşırı bir formik asit ilaçlaması yaparsak bu ne demek oluyor? Arı der ki hayda bu da nereden çıktı şimdi? Dışarıdan havalar ısındı, az buçuk bir polen çektik. Bu çektiğim polenle birlikte ana arının attığı bir önlü arkalı bir çerçeve yavruyu benim beslemem lazım. En az 250 gram benim polen çekmem lazım. Polenle birlikte beslemeye gitmem lazım. Bu formik asit de nereden çıktı şimdi? Kim soktu bunu burnumuza? Arı şaşırıp kalacaktır doğal olarak. Dengesi de bozulacaktır. Ama siz formik asiti 10 cc'nin üstünde vermezseniz, 10 cc'nin altında verirseniz formik asitin hele hele bu dönemde arı iklim olarak havaların daha yeni ısınmaya başladığı dönemde, yani bu ne demek? İşte akşam saat 4'ten sonra hava soğuyacak demek. Yani salınım daha da az olacak. Onu bahsediyorum. Ya da işte akşam gece salınım formik asitin iklimden dolayı, iklimsel etkiden dolayı çok olmayacağı için, salınım azalacağı için yarın gündüz kalırsa, gündüz ısı yapana kadar içeride buharlaşmayan kalırsa bu sefer yarın da bu formik asitin 10 cc formik asitin bir kısmı kalabilecek. Kaldı ki bu aşırı bir buharlaşma yapsa bile kovan dip tablasından verdiğimiz için Yavrulu alanı düzenini bozacak, ana arının yukarıya çekilmesine sebep olacak ya da ana arının veya arıların yavrulu alanın üstünden, pupaların ya da açık larvaların üstünden çekilmesini sağlayacak bir kadar bir durum olmayacak. Bu esnada da bizim varroa'ya etki edebildiği kadar edecek, etki edemediği artık bir sonraki uygulamada, bir sonraki uygun sıcaklıktaki varroa mücadelesiyle birlikte buna bakacağız arkadaşlar. Sorularınız olursa beklerim arkadaşlar. Bereketli olsun.